Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Sariye Elcundi. İdlib şehrinden geliyorum. Suriyeliyim. Biz Adana Suriyelere İlim ve Eğitim Yayma Derneği olarak 2019 yılında faaliyet göstermeye başladık. Derneğimiz genel olarak Türkiye'de ve Adana'da eğitimlerini devam ediyor. Biz bu dernekte üç tane ana faaliyet göstermekteyiz. Birinci ofisimiz Kur'an'a yönelik eğitimdir. Küçüklere, yetişkinlere Kur'an eğitimi vermekteyiz. İkinci olarak Arapça eğitimi veriyoruz. Aynı zamanda güzel ahlaka Suriyeliler ve Türk kardeşlerimizi güzel bir şekilde güzel ahlak eğitimini de vermekteyiz. Öncelikle Türk kardeşlerimizi çok teşekkür ederiz. Bizi kapılarını açtılar, birbirimizi misafir ettiler. Bize yardımcı olan Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı, dernekler masası ve resmi kurum ve kuruluşları çok teşekkür ederiz.